Pro'dan bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir şey yapacağız. Arkadaşlar artık bu kanalda hep Roblox videoları çekeceğim arkadaşlar. Zaten ismim de Roblox Pro'su Özen, ismim Özen biliyorsunuz arkadaşlar. 10.000 abone olunca yaşamı, tipim biliyorsunuz. Özel şeylerimi göstereceğim o kadar arkadaşlar. Yeni yaşımı falan öğreneceksiniz. Ben ilgili olan şeyleri öğreneceksiniz. O kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu kanalda artık Roblox videoları çekeceğimizden dolayı alışın artık. Yani Roblox'u sevmeyenleriniz varsa şu anda gidebilir arkadaşlar. Ama lütfen isteyin ya. Artık alışın, tamam mı? Ara sıra Brawl Stars, Mini Giraffe, sonra Mini World, Mini Giraffe 2020 o oyunlar da gelecek. Arkadaşlar sizin istediğiniz oyunlarda çekeceğim. Ama yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Roblox videoları çekeceğim artık. Lütfen alışın arkadaşlar. Mesela Adopt Me, Murder Mystery 2, Tower of Hell, şu kasılma oyunları filan, şeytan parkurları, sonra Voleybol, for Treasure, kafamızı büyütme oyunu diyeyim, zombi ataç, sonra zombiler vs ay zombiler değil, nooblar vs Baker, Ninja Legend. Bu arada Ninja Legends'a güncelleme gelmiş. Ben bakarım az sonra arkadaşlar. Girelim bir de biz bakalım şöyle nasıl bir güncelleme gelmiş. Lütfen bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmazsınız inşallah. Allah çünkü vereceğini veriyor insan. Ben de en çok YouTuber'ları sevdiğimden dolayı. Neyse müzik. İnşallah telif yemeyiz. Q R S T. Hadi oğlum. Oğlum haydi. Bayağıdır girmiyoruz ya arkadaşlar. O yüzden kastım. Ninja Legends ezildi ezildi.
Roblox'un en çok oynanan oyunlarındandı. Biri değildi. En çok oynanan oyundu. Birincisiydi. Şöyle şunları kapatalım da. Çok kasmasın oyun. Ada gelmiş mi bakayım. Aha burada bir şey var. Var mıydı ya bu ada? Ben bir zıplamama diğer adaya geçtim lan. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu bir sıkıntı oldu da bir arkadaşlar, o yüzden çıktım. Dedim az önce. Şu anda giremem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacağım budur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu oyunu yükseklere çıkartın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Güle güle.